Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Beni bilmeyenler için ben Tuğba. Başlıktan da anlamışsınızdır eğer. Bugün arkadaşlar sizinle beraber karne vlog çekiyorum. Karneye benimle hazırlanıyorsunuz yani. Çok mutlu bir şekilde. Şu an saçlarım inanılmaz bir şekilde dağınık. Şu anda saat 3'ü 4 geçiyor. Ben şu an 4'te orada olmam gerekiyor. Yok. 4.30'da orada olmam gerekiyor. Çünkü 4.30'da karneler dağıtılıyor arkadaşlar. Şimdi ben daha saçımı yapacağım, üstümü giyeceğim, makyajımı yapacağım diyene kadar vakit geçecek arkadaşlar. Ben de buna göre arkadaşlar, bu arada hiçbir şey alamayacağım. Kendime güveniyorum. <laughs> Hislerime güveniyorum. Olsun arkadaşlar, ikinci dönem daha var. İkinci dönem daha var. Ben hiçbir şey alamayacağım. Evet ama bir şey olmaz. Ortalamam çünkü 66.5 5611. Şimdi ne yapacağız ilk önce? İlk önce arkadaşlar ben makyajımı yapacağım. Makyaj yapacağım. Makyaj, makyaj. Bu arada durun. Şu an burada çok güneş var. Öyle bir güneş var ki şu anda saati göstereyim. 3'ü 5 geçiyormuş. Ters gösteriyor kamera. Kamera diyorum, saat. Durun. Makyaj malzemelerimi de alayım. Ben kesin dediğim gibi hiçbir şey alamayacağım. Şu an öyle bir sıcak bir hava var ki inanılmaz sıcak. Evet, ay çıkamadım. Neyse arkadaşlar durun. <laughs> Makyajımı fondöten unutmuşum. Onu alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim makyajlarımı alıp fondötenimi aldım. İlk önce böyle bir sum, şöyle bir fondötenini kullanıyorum. Fondötenim de bitmiş. Almam gerekiyor. Gratis videosu da çekeceğim. Zaten artık çok rahatız. 15 tatile girdim. Girdik.
İçini alıyorum bu arada. Hiçbir şey kalmayınca. Ben ilk önce normalde kapatıcı yok. İlk önce evet kapatıcı sürüyorum. Sonra fondötenin üstüne yayıyorum. Öyle daha güzel oluyor ama şu anda böyle yapmak istemişim. Ben elimle yediriyorum. Değil, elimle yedirmiyorum pardon. <laughs> Normal elimle yediriyorum ama şimdi pamukla yedirmek istiyorum. Arkadaşlar diyorsunuz ki niye pamukla fırçayla yedirmiyorsunuz? Ben fırçayla batmasın diye elimden geleni yapıyorum. Sanki süs almış gibi orada bekletiyorum. Ben yani azıcık daha toz allık, highlighter gibi şeylerde kullanıyorum onları. Yani daha güzel oluyor yani. Çok hemen batmıyorlar. Bir de ben pembe membe almıyorum. Fırçalarıma beyaz aldığım için daha çabuk batıyorlar. Alnımı da yedireyim şöyle. Sonra elime böyle geçiyorum. Evet, böyle oldu. Şimdi böyle Canel'in böyle bir kapatıcısı var şurada. Bunu da açıyorsun bu şekilde. Şuraya yapıyorum. Ve şu kısma yapıyorum arkadaşlar. Ben çok sürmüyorum. Hemen daha güzel oluyor. Çekik göz gibi. Ben şu anda hazırlanacağım. Makyajımı yaptıktan sonra arkadaşlar. Bu böyle bir kapatıcı var. Bunu böyle concealer olarak kullanıyorum. Yok, çok tenimi şey yapmıyor. Normalde arkadaşlar diyorsunuz bitmiş bu. Bitmemiş. Benim tenim gözükmüyor. Tenimden dolayı gözükmüyor. Allık süreceğim. Blush'un böyle bir allığı var. Şöyle. İşte bu böyle bir allık ki batıyor fırçalarım beyaz. Onun için ben daha doğrusu şöyle yapıyorum. Bütün yüz şeyimi, bütün yüz şuraya da azıcık sürelim. Azıcık orasımız parlasın.
Böyle şimdi. Şöyle de yapalım. Ah, çok pembe mi oldu ki? Şu çeneme de sürdüm. Ama çenem azıcık daha böyle güzel görünsün. Çünkü neden çok sürmüştüm kapatıcıyı oraya. <laughs> Gitti bakın. Evet. Şimdi her şeyim bitti arkadaşlar. Böyle dudak kremimi de sürüyorum. Niaya'nın ucu bitmiş galiba. Ay şuraya bulaştı. Ve şuralara da bulaştı. Ben hemen böyle dudak kremi sürüyorum bu kısımdakini böyle içine sürüyorum ama şu anda sürmeyeceğim. Şimdi parmaklarımla bu kısmı yedireceğim. Çünkü çok abartılı makyaj istemiyorum ve çok dikkat çekiliyorum. Böyle daha güzel oluyor. Bir de şu nemlendiriciyi sürüyorum. Ay şu ne? Bakın hemen dudaklarım çatladı. Böyle. Çok daha bir şey oldu. Azıcık da şunu süreceğim üstüne. Evet, sivittim. Azıcık da bundan kattım. Bir de bundan süreceğim. Yok, ilk önce şundan sürsek daha güzel olacak. Bu. Ben sonra kendime alacağım. Size de göstereceğim. Bunun sesine bayılıyorum. <laughs> Olmadı niye? Evet. Böyle. Çok güzel oldu. Bunu da şu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, benim makyajım böyle oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Güneş geliyor.
Şimdi saat şu ana bakıyoruz. Saat 3:13 geçiyor. Kaç dakikada halletmişim? 5 geçe başlamıştım. Evet. 8 dakikada halletmişim. Çok güzel olmuş. Şimdi saçımı yapacağız. Saçımı bakalım kaç dakikada halledeceğiz arkadaşlar. Bence saçımı bayağı bir zorlanacağım. <laughs> Saçımda çünkü hangi modeli versem bilemiyorum. Bilemiyorum, bilemiyorum, bilemiyorum. İlk önce şu an saat 3'ü 14 geçiyor. Aklınızda tutun. 3'ü 14 geçe başladım. Şimdi bakalım kaç dakikada bitireceğim. Şimdi ışığımı da açtım. Çok güzel oldu. <laughs> Şöyle. Şimdi ilk önce saçımı yapacağım bu şekilde. İlk önce böyle bir tane şeyimi sıkıyorum ki daha güzel görünsün. Şimdi ilk önce saçımı dediğim gibi ıslatıyorum. Şarjım bitmek üzere, 19 kalmış. Olsun, yetiştiririm. Çok güzel olacağımı düşünüyorum. Bu arada ben üstümü giyindim. Üstüm bu olacak. Bunu neden giyindim? Videoda giymedim. Bunu çok zorlanıyordum bunu giymekte. Sabah giyeyim dedim. Bir daha bir daha zorlanmadım, değil mi? Sonra saçımı düzleştireceğim. Öbür videoda hatırlıyor musunuz? Düzleştiricim bozulmuştu. Sonra kanalım çalınmıştı. Nazar üstüne nazar gelmişti. Ben artık telefonumu değiştirdim. Telefon aldım. Yeni bir telefon. Gerçekten çok güzel oldu. Saçım da böyle. Şimdi ilk önce saçımı böyle şey yapacağım, tarayacağım. Üstünden geçeceğim ki daha güzel olsun. Ben bu arada saçımı düzleştirirken arkadaşlar 180 ayara alıyorum. Çok sıcak olmasın diye. Ya da saçımı düzleştirmeye gerek yok ya, değil mi? Çok düz zaten. Azıcık daha düzleştirirsem Ne diyeceğim artık ama çok düz zaten. Bence düzleştirmeye arkadaşlar gerek kalmadı. Zaten saçım öyle bir düz ki eğer kıvırcık yapmak istiyorsam kıvırcık yaparım. Ama kıvırcık da yapmak istemiyorum. <laughs> Evet. Böyle oldum. Saçım bu şekilde arkadaşlar. Şimdi saçımı da yaptım. Şimdi böyle oldum. Şu anda saat, bakın saate bakalım. Kaç dakikada bitirmişim? O 17 geçe bitirmişim. Yine aynı şekilde makyajdaki gibi. Burada da 8 dakika tutmuşum. 8 dakikada bitirmişim. Şu an odama geldim. Odam güneşli. Şimdi üstümü giyineceğim. Üst olarak ne giysem ki? Hiç ama hiç bilmiyorum. Şimdi tamam geldim. Dur. Bir şey açsam ki? Yok ya, çok kötü durdu. Şöyle kapatalım. Şimdi 18 geçiyor. 4'te ben oraya varırım. Böyle bir tane kargo pantolon giyeceğim. Üstüme de işte bunu giyeceğim. Giyip geliyorum. Arkadaşlar giyindim ben. Böyle oldum. Durun. Şöyle yapayım. Kargoyu da böyle giyindim. Şimdi hemen göstereyim size. Şimdi şuradan göstereyim. <laughs> Nereden gösterirsem bilmiyorum. Şuradan. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle oldum. Kargomu böyle bu şekilde giydim. <laughs> Şimdi ışık kapatmışım. Evet. Şimdi üstüme böyle gitmeyeceğim tabii ki de. Kotumu giyeceğim ama kotumla aynı olacak. Evet, böyle bir tane kotumu giyeceğim. Ayakkabım da uyumlu olacak. Ben daha erken çıkabilirim istesem. Çünkü kapıyı açıyorlar. Orada bekleyebiliyoruz. Yani çok da erken gitmeye gerek yok. 4.30'da verilmiyor galiba karne. Ben ama <laughs> 4.30'da veriliyor dedim ya arkadaşlar. Hoca öyle atmıştı, 4.30'daydı. Sonra geriye almışlar. Çünkü neden olmasın bilmiyorum ben de. Uy, çok zorlanıyorum bu kotu giyerken. Evet. 3'ü 40 geçe karne dağıtılıyormuş. Atmışlar. Şu an saat 3'ü 20 geçiyor. Şöyle göstereyim. 20. Böyle göstereyim. Şimdi ben hazırlandım. Kotumu da göstereyim. Kotum da böyle oldu. Arkam böyle. Şimdi ayakkabılarımı da göstereyim. Arkadaşlar. Evet. Ayakkabı olarak da bunları giyiyorum. Şöyle. Şimdi bunları da giyip gidiyorum. Şöyle bunları giyeceğim. Kendini büyük bir adam zannediyorsun. Kendini küçük aynada mı zannediyorsun? Açılsam açıl. Açılmazsan açılma. Evet, ayakkabılarımı da giydim. Hem karne almaya gidiyoruz. Ama ayakkabılarımı da göstermezsem olmaz. Durun. Böyle. Şimdi iniyoruz aşağı. Şimdi neyse arkadaşlar, karnemi alıp geliyorum ben. Görüşürüz. Karnemi aldığımda bakarız. İnceleriz detaylı bir şekilde. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Çok yoruldum. Karnemi de aldım. Yine hiçbir şey alamadım dediğim gibi. Maalesef. Olsun canım, feda olsun. İkinci dönem düzeltirim derslerimi de. Çok yoruldum inanılmaz bir şekilde. Ama çok ama çok yoruldum. Ben azıcık dinleneyim. Sonra karneme bakalım arkadaşlar. Çünkü çok yorulduğum için yapamayacağım. Hem üstümü falan değiştireyim. Hem karneme bakarız. Çünkü çok yoruldum. Gelene kadar haşat oldum. Azıcık burada dinleneyim. Sonra üstümü değiştirip karneme ince bir şekilde, ince, detaylı bir şekilde inceliyoruz. Bu arada ben dün kursa gitmiştim. Bunları öğrenmiştik. Şimdi azıcık dinleneyim dediğim gibi. Görüşürüz arkadaşlar.